Haydi bismillah. Dur. Şimdi sağına. Dur, dur, dur. <laughs> Pardon.
Ya ne fark ediyor?
Çok fark ediyor oğlum. Kapı bu tarafta ya Kamil. Al şimdi altına. Heh. <laughs> Heh, şimdi oldu. Tamam. Gel buraya aşağı. Açıldı mı? Geriye almamız lazım onu. O top oradan inmez ha. Nasıl iniyor? <laughs> Hayır. Sopa yok mu ya? Uzun. Ha?
Ben bu küçük mü?
Küçük değil, uzun. Şu adamdan olta isteyelim mi? Oltasını versin, buradan dürtelim. Hangi dalı? Çıkılmaz ki. <laughs> Sizin şu işleriniz. Nasıl alacağım? Kırılmaz değil mi? Ah. Nasıl ineceğiz? Terliklerle çıktık bir de. Kaç, arkamda durma. Atmayın bir daha yukarıya bak. Sen istemiyor musun? Serin serin güzel olur bak. Gel.
Her gün geliyor mu bu taraflara?
Cumartesi pazar geliyorum genellikle. Bazen pazartesileri böyle işte.
Denk geliyor.
Dün köylere vuramadım. Dün, dün buraya yetti yani varacağım.
Baba ben de bakayım ben. Hangi yer?
Sade kakao ver abi. Başka yok. Sade ile kakao var. Al bak.
Ay bakayım.
Şey de var, pembe de var. Limon var, karamel var.
Bak bakayım hangisini istiyorsun? Hanginden?
Hmm.
Hangisini istiyorsun?
Liman, limonlu.
Sadece limonlu mu?
Bak ye. Yiyemezsin bak.
Limonlu ve
Kakao değil mi? Limon ve kakao ver abi buna. İyi bastır abi de dökmesin şu. Bak al. Al bakalım.
Seninki?
Güzel tut.
Kakao ve
Otur.
Çilek var, karamel var.
limon.
Kakao.
Kakaolu, kakaolu limon.
Aynı mı sende?
Hı hı.
Tamam.
Abi ben oraya götürecektim.
Tamam, değişirsiniz birazdan.
Hı.
Hemen annene vermeyeceksin mi? Onu.
Ama sen benimkinden ye.
Sen hangisi?
Baban alacak bana.
Sade mi?
Sade.
Ay bir tane ala bakayım, çok güzel. Güzel mi?
Hmm, evet çok güzel.
Hı.
Kampa geldiniz, dondurma yiyorsunuz ha?
Ha.
Yaylalarda böyle şeyler göremiyorduk.
Şans.
yüz yirmi mi yaptı?
Evet abi.
Anne şans.
Hı. Evet.
Canım çok limonlu çekiyor.
Limonlu mu çekeyim?
Hı hı.
Bir tane ala verirsin.
Vereceğim mi?
Bir, ta- <laughs> bir tane alabilirsin.
Bir tane mi sadece? Değişelim mi?
Hı. Versene.
Hadi al. Bu bitti çünkü.
Baba.
<laughs> Yok yok aşkım sen ye, bende var. Hayır yemeyeceğim, vallahi yemeyeceğim. <laughs> Bir. Bu tamam hayatım.
Evet. Ama ağza bak. Ben bileceğim, ben seyredeceğim. Sen beni bileceğim, ben seyredeceğim. Sen beni. Sen beni seyredeceğim.
Bu senin, bu da benim. Bunlar da sizin.
Anne bu senin, bu da benim.
Al.
Biz ama şu an o tarafa konuştuk. Şu an o yer yok diye buraya geldik değil mi? Sen niye konuştun saldırırım?
Su bitmiş kaynaya kaynaya bak. Oh, biber yiyor ha. Biberle başlıyor ha.
Hı.
Biberi de ben yaptım.
<laughs>
Güzel ama değil mi?
Mükemmel.
Yoruldum be.
Hadi ya.
Ay tokuş. Bu, bu akşam da çok sıcak he.
Hemen sen ağzını. Bir baba takılsana.
Hadi.
Hadi hadi. Üç, iki, bir. Hadi. Gerçek. Bir baba bastı.
<laughs> Hadi gel. Hadi yatalım.
Ya, ya ayağa kalk. <laughs> Babamın burnu kırdı.
Tamam.
Baba ben olmazsa böyle de giyinirim.
Hadi hop.
Aa!
Ay özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Uy.
Hadi gel. İyi geceler öpücüğü.
Saçlarını Geçelim. Baba. Baba.
Allah rahatlık versin.
Eymen gitti gidecek ya.
Bakalım. Ya güzel.
Ben niye bu sefer buraya attım?
Bence de Eymen sen o tarafa yat, düşersin oradan.
Bir düştüm mü var ya kafa tukur tukur takar.
Hadi anneciğim, yer değiştirin. O tarafa geç. Eymen lütfen.
Bir kere o yorganın altına girdik. Sararım seni böyle geçiririm böyle.
Hadi yat tamam. Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Güzel.
Sessizlik güzel bir şey.
Kurbağaların sesi.
Onlara alıştık artık. Serin oldu ama.
Serin oldu bir de gündüz çok kalabalıktı. Bak gece kimse kalmadı.
Evet.
Odun getirdik. <laughs> Bir daha geri götüreceğiz.
Çok uykum geldi.
Vallahi benim de çok uykum geldi.
Çocuklar sabah erken kalkarlar.
Güzel bir teklif. Yatalım. Şunu yasla buraya. Lambaları da kapatalım.
Aa, ben buna alışamıyorum.
Yetişemiyor mu? <laughs>
Dur bakayım.
Ha gayret. Ay ne güzel oldu.
Günaydın.
Günaydın.
Sabah olmuş. Evet, bu sabah çok uyumuşuz. Abin hala uyanmadı.
Ne güzel uyuduk bugün ya. Bu sabah. Ha?
Ben aklım sıkıldı da
Abin uyuyor. Hadi gel biz yüzümüzü yıkayalım. Olur mu? Hadi kaldırayım gel.
Ben kalkıp.
Kalk hadi.
Günaydın.
Siz çok geç şey o kadar da geç yapmadım ben. Nasıl bu kadar uyudum? Hayır.
Yorulmuşuz anneciğim, hep beraber uyumuşuz. Ağaçların altı da gölgeydi. Serin serin uyumuşuz.
Demek ki güneşte hiç uyumuyormuş.
Evet.
Güneşte hep kalkıyordum sabah gece falan.
Hadi şimdi üstümüzü değiştirelim. Yüzünü yıka.
Şuraya
Anne. Benim daha şimdi bir anne. Anne sen koparacaksın. Anne sen koparsana bana.
Bir dakika anneciğim bekle. Size çikolatalı yapayım mı bir tane de?
Ya. Evet. Hadi ben bunu yiyeceğim. Baba sen sana. Hı?
Üf, nefret ettim şu kara sineklerden ya.
Hı. Neresi baba? Ha?
Bakayım ne yapıyorsun?
Hı. Yapamadık.
Ne yapıyorsunuz?
Yelpaze deniyoruz. Biz küçükken yapıyorduk ya.
Eymen, ne yapıyor anne?
D F C.
Ne yapacaksın yelpazeyi?
Kimde var bundan böyle?
Kim?
Hamza'da.
Başka kimin yelpazesi var?
Aa, babaannem de var.
Babaannem de.
Evet bak abim bildi. Hı.
Mı? Sakın ben koparım.
Hemen mi?
Bir dahaki kampta yine yaylaya.
Yayla güzel ya. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bu haftaki videomuzu çekmek için Tahtalı Göleti'ne geldik. Buraya biz daha önce gelmiştik beş ay evvel. O zaman havalar soğuktu. O vakit gelmiştik. O zaman eski çadırlarımız falan vardı. İzleyenler, yakından takip edenler biliyordur zaten. Ee, burayı beğendiğimiz için bir defa daha gelmek istedik. Hem bizim e, Sakarya'ya da yakın. O yüzden de tercih ettik. Burası hakkında arkadaşlar bilgi verelim biraz. Şimdi burada bu çamların altında buraya mesire alanı yapmışlar. Burada çadır kampı, karavan kampı, araçüstü çadırla her türlü kamp yapmak için uygun bir yer burası. Ücretsiz bu arada, onu da belirtelim. Ee, tuvaletleri mevcut. Şu arkamızda bizim bulunduğumuz yere yakın. Tuvaletlerin yanında yine mescidi var. Ee, mescidin yanında da biz geçen geldiğimizde yoktu. Belki de vardı ama kış dolayısıyla biz göremedik. Market var. Hani böyle su, muhtelif ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz, işte su olur, içecek olur. O tür ihtiyaçlarınızı karşılamak için market yapmışlar. Ama o market de cumartesi pazar açık oluyormuş. Hafta içi açık değilmiş. Ee, onu da dün öğrenmiş olduk burada. Yolları güzel. Gölün etrafı komple asfaltla çepeçevre. Böyle komple asfalt. Çok güzel. Ama buradan başka da kamp yapabileceğiniz bir yer sanırım gölün etrafında yok. Biz çünkü dün buraya geldiğimizde karşı tarafımızda kavaklıklar var. Onların altına indik. Orası da çok güzel bir yerdi ama e, burada balık popülasyonu fazla olduğu için çok balıkçı vardı. Orası da balıkçılar tarafından tutulmuştu yani. Orada balıkçılar vardı. O yüzden oraya kurulamadık. Yine buraya geldik. Ee, gördüğünüz gibi çöp bidonumuz var yanımızda. Çöplerinizi hemen bidona atabiliyorsunuz. O çok güzel bir şey. Ee, belediye çok güzel bir hizmette bulunmuş burada arkadaşlar. Çöp varilleri koymuş her tarafa. Yani şu bizim bulunduğumuz alanda bile yaklaşık bir, iki, üç, dört tane çöp varili var. Evet, dört tane karşıda da var.
Anne sana da mı çok
Ee, bu güzel bir şey. Bu sayede insanlar çöplerini direkt hemen çöp kutusuna atabiliyorlar.
Bana
Ama orada da şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar.
Ama altı delik delik.
Yani lütfen bu çöp konusunda lütfen ama lütfen duyarlı olalım. Yani şu an etrafıma baktığımız zaman etrafımıza bakıyoruz. Her taraf çöp arkadaşlar. Yani çöp varili olmasına rağmen her taraf çöp. Yani bu konuda lütfen yani böyle güzel yerleri harap etmeyelim ya. Bilmiyorum ama yani İnsan neden çöpünü toplayıp çöp bidonuna atmaz ki? Yani dört adım yok şurada benim yanımdaki çöp bidonuyla aramda. Ama insanlar oturmuşlar, yapmışlar pikniklerini, her tarafı çöple bırakmışlar yani. Bu telefonda çekmiyor çekmiyor. Ne zaman kameraya başlasam telefon çekiyor ya. Bu çöp konusunda lütfen arkadaşlar biraz daha duyarlı olalım. Sizden ricamız bu. Haricinde söylemek istediğimiz başka bir şey yok.
Eymen, elini yüzünü yıkar mısın ağzını?
Ee, buraya gelinebilir mi? Memnun kaldınız mı diye soracak olursanız biz dediğimiz gibi ikinci defa geliyoruz. İlkinde de çok memnun kalmıştık. İkincisinde de çok memnun kaldık. Sadece sıcak bizi yordu. Bir de şu kara sinekler bizi yordu. Yapışıyorlar insanın üstüne. Başka da bir rahatsızlığımız olmadı burada. Yine aklımıza gelen şeyler olursa arkadaşlar ara ara hatırlatma yaparız.
Ailece
Aa, yani yeni başlayanlar için arkadaşlar, evet yeni başlayanlar için gelinebilecek bir yerler, ya gelinebilecek yerlerden bir tanesi burası. Tuvaleti var, mescidi var, marketi var hafta sonu. E, güvenli, insanlar sürekli burada. Yani gönül rahatlığıyla kalabilirsiniz burada. Yeni başlayacak olan arkadaşlar için söylüyorum. Ee, nereyi tavsiye ederseniz derseniz burayı tavsiye edebilirim mesela.
Eymen.
Onun haricinde de arkadaşlar söyleyecek olduğumuz başka bir şey yok.
Hayır yapma. Eymen.
Aklımıza gelirse tekrardan size hatırlatma yaparız.
Eymen kalk.
Kalın sağlıcakla şimdiden.
Dede selamlar.
Ne bu? Ne yaptın sen yüzüne eline?
Güneş kremi yaşıyorsun.
Arabadaki güneş kreminden mi sürdün?
Ay hala sürüyorsun. Sürme sürme tamam.
Eymen.
Bana bak bakayım.
Dur, dur, bir bekle. Bir bekle.
E, yapma yapma yapma. Öyle yapma.
Dur.
Gel.
Bekle, dur.
Getir kolunu. Getir öteki kolunu.
Çok komik mi oldum güneş kremi sürünce?
Bak çok komik oldun ama yapmaman gereken bir şey yapmışsın.
Hayalet oldum.
Öyle bir şey yok.
Ama hayalet oldum.
Öyle sür <laughs> Öyle sürülmez güneş kremi. Az az sürüyoruz ya.
Gel yıka.
Ben, ben hayal, hayalet demin top mavi şey var ya üstünde.
Hı.
İşte ben de top yaptım. Hayalet oldu.
Getir öteki elini.
Hayalet demek hayalet. Hayalet.
Getir eğil eğil.
Bu çok çok.
Serinledin. Yüzünü de yıkasana.
Bir hayalet. Yüzümü de mi sürdün?
Kapat gözünü. Açma ha. Gel. Eğil aşağıya eğil. Dur dur öyle dur.
Ah oğlum ah.
Ne yapayım baba? Temiz oldu. <laughs>
Dur dur.
Gözünde
Çok güzel oldu güneş.
gözlerini silsene. Sanki köpük kaldı gibi.
Baba güneş kremi sürünce ben şey oldum.
<laughs>
<laughs> Güneş kremi sürünce ben hor koydum.
Tamam. Hulk olunmaz öyle. Bence de sıcak, daha fazla kızmadan toplanalım. Hallice yola çıkalım.